Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle World Soccer Champs devam et spor kariyeri yapacağız. Benim Zeraat'ım vardı. Yedekten gidip gol atacaktım. Şimdi yani kadromuz böyle olacak. Kiralık yan oyuncular var. Bir de kadroda bir transfer de yapacağız. Bir stoper transferi yapabilir miyiz? Aslında yaparız. Bek transferi yapabiliriz. İşte altmış. Sol bek alalım bir tane bek olarak. Birlik on yedi yaşında bekimizi aldık. Lucas Leite. Öyle kadromuz kavrazılı. Evet, şimdi başlıyoruz lige. Roma Spor'a karşı <clears throat> hazırlık maçında iki sıfır yeniyoruz. Şimdi Serkan Odabaşlı, Odabaşoğlu nerede lan? Bu Satar otuz yaşındasın. Bu daha yeni transfer ettik. Yani bunu satmam. Bekim yok. üç yüz atarım. Tamam, bay bay. A Z Alkmaar maçı. Oğlum Avrupa ya, hazırlık maçı. Hazırlık maçıymış. A Z Alkmaar gözümü kapattım hocam. Skoru bilmiyorum ben, çekeceğim. dört sıfır. Şimdi lig başlamıza geçeceğiz. Ben Süper Lig. Bu arada ben T F F birinci Lig'den başlamıştım. Orada videoyu çekmedim. Ben video çektim ama kayıt elimden gittiği için böyle oldu. Evet, şimdi hani Süper Lig'de devam edeceğiz. Ee, bakın kadrodaki isimlerin yaşları böyle. Hamza Akman, Makman falan bir şeyler var. Şimdi Süper Toto Süper Lig'de ilk maçımız Sivasspor maçı. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ilk maçta iki sıfır kaybettik. İyi transfer yapmamız lazım. yetmişlik bir forvet alacağım ben ya. Takıma forvet şart hocam. Da Ronaldo. bir milyon. Wow. Zirato kaç milyon? Zirato satmam. Potansiyelli. Adama Traore'yi satıp var ya Ronaldo'yu alırsam ciddi diyorum. Bir şey değil mi? Takım Süper Lig gayet iyi bitirir. Bir tane yetmişlik alacağım abi orta saha. Bal gibi. Baldan tatlı olacak tabii. üç nokta üç bunu kiralık bitirsem dört bir senenin en azından Süper Lig'de ilk senemizde bizi coşturabilir mi? Coşturabilir tabii ki. Bunu aldık mı? Şimdi de Ronaldo'muzu da alalım.
Kiralık vermiyor. Ama böyle alabiliriz bir nokta ikiye. Geldi Ronaldo takımımıza. Cristiano. Bakalım bize kaç sene kalacak? Hemen gidecek mi yoksa iki sene kalacakmış. Cristiano forvete geçti. Birazcık yaşlı ama tabii ki e, bir şey olmaz yaşlı diye. Bir de Adama Traore'yi geri alabilir miyiz ya? Traore. Hop. Puh. Miska Baby altmış ikilik. Oğlum ben niye öyle futbolcu almışım lan? Bir saniye, adı ne? Miska Beli. Beli yok. Burada Beli bir yok. Bu. Satalım bunu, niye takımda kiralık oynuyor? Değişik bir adam. Adama. Adama Traore'yi kiralık getiremedik. Tamam sen almam. Eski takımına gelmezsen Adana Demirspor'la bakalım ne yapacaksın? Çok iyi. Baba bir e, Kenan. Kenan. O gelmez. Gelir. Gelmez. Can. Gelir misin lan? Can uzun gelirse var ya. Kiralık takımda gelirse var ya bir şey değil. Ciddi diyorum, Süper Lig için gerçekten hazır bir kadro olur. Daha uzun yok ki. Uzun yok ki. E yok bu Can uzun. Bekle uzun yazayım. Emre Uzun. <laughs> Buradan Can yazayım. İyi bakayım. Uğur'dan Berkay Özcan, Can Uğur, Mehmet Özcan. Can Uzun, Can Uzun, Can Uzun, Can Uzun yok. İrfan Can var. Neyse. Orta saha. Real Madrid adam olabilir miyim? Mallık yaptım. Evet. Biliyorum bunu, mallık yaptım da. Bunu da çok iyi biliyorum. Ama iyi bir futbolcu yani. Evet. Bakalım Adama Traore yeni takımda oynuyor mu ilk on bir? Yok. Bizi gol atamaz yani o zaman.
Ne oldu, adama geçirdin mi? Şşş, ağlama, bize gelmezsen bu olur adama. Adama kardeş. Adama Traore kardeşim. Gel bakalım Ankara. Solu. Ronaldo çok iyi. Ronaldo harikasın. Hemen abi geç geç hemen. Ahmet Spor attı gol. Ronaldo attı golü. Ahmet Spor, Ahmet Spor attı ikinci gol hemen. Geçelim hemen. Antalya Spor dedik. Antalya Spor maçına bakalım. Ve Galatasaray sonradan, sonradan, sonradan girip atmış golü dördüncü sıradan. Çok iyi arkadaşlar. Gaziantep maçı. Ronaldo elli ikide attı. Ronaldo seksen ikide attı. iki iki. elli iki Ordu Spor ikinci soru hala hemen hemen çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hemen çok iyi geçtik. Galatasaray maçı gözümü kapatacağım, ben skoru bilmiyorum. Açtım, dört bir kaybetmişiz. altıncı ligde Kayseri'ye karşı üç, üç sıfır, üç bir, dört bir çok iyi. Çok iyi. altıncı Eyüpspor maçı iki bir alırız bence. Ah be, biz ligde çok iyi. Bravo. Hatay Spor maçı Abubakar on bir demirden bakayım. Abubakarlar yok. Bakalım. Ronaldo. Ronaldo. Sonra. Mustafa Keçiören gücü iki tane Ronaldo atmış. Üçüncü Ronaldo atmış. Dördüncü Ronaldo atmış. Sakarya maçı geldi. Sakarya. Arnold Yaşar. Bruno. Ronaldo. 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 Keçiören gücü. Kasbuel. Rize maçı. Bakalım dört, beş, altı gelmedi. Beşiktaş maçı. Gözümü kapattım. Baktım. iki sıfır Ahmet'te. Beşiktaş'ı Süper Lig'de ilk sezonumuza pat pat yapıyoruz. Fenerbahçe. Beşiktaş Fenerbahçe Arda Allah kahretsin. Evet, evet arkadaşlar reklamı geçti. Fenerbahçe gözümü kapattım. Allah'ım. Yemin ederim gözüm şu an kapalı. Allah çarpsın. iki bir biz aldık diyorum. iki bir kaybetmişiz. Bakmışım orada Allah Kur'an nimet her şey çarpsın. Gözüm kapalıydı. Tahsin Aydın yetmiş K. Bu ne oğlum? yüz K. Evet, yetmiş sekiz K. Getiririm. Spektarım bence alırım böyle işte. Gözüm kapalı vardı. Ama hiç biraz yüzde yüz. Aa, gerçi altı ben bir tane bir tane dur bir tane açayım. Gene al. İnanmıyorum, yok böyle bir şey yok abi. Kasımpaşa maçı.
Bir sıfırlıkla kötü gidişat. Konya maçında yine mesela yuh size. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır hadi. Katayran. Abi bir sıfır öndeydik. Sonra gittik. Yeni istekleri var dedi. Sakaryaspor dedi. on sekizinci ligde ben beşinci niye alayım. Bu son kupa. üç kaybetmişiz oğlum. iki sıfır üç abi Rey Manaj ne yaptı bize ya? Dur ya. Abi Rey Manaj ne yaptı bize ya? Ne yaptın bize be? Gelmez ki oğlum, imkansız. Yine kalmışım. Adana Demirspor maçı. Evet, Adana Demirspor maçı dedik. Devam ediyoruz. Ay Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Süper Lig Ankara Gücü geldi. Arkadaşlar Part ikide görüşürüz.